I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam bereketli spor maçı.
Evet.
Son saniyelerde gelen bir penaltı golü 2-1 kazandınız. Neler söylemek istersiniz?
Valla yine bizim için talihsiz bir gün. <clears throat> Maçın başlangıcından itibaren sonuna kadar. İlk ısınma periyodunda bir sıkıntı yaşadık. İl temsilcimize ASKF'de teşekkür ediyorum. Son 10 dakika bize ısınma fırsatı verdikleri için. Yani futbol organizasyonunda futbolu destekleyici hareketler böyle olmamalı. Açıkçası kendilerine bundan dolayı teşekkür ediyorum. Umarım bir dahaki programlarını yaparken daha organize bir program yapabilirler. İkincisi, maça gelelim. Erken bir kırmızı kart yedik. Tabii hava yağmurlu, bir kişi eksik oynuyorsun. Tempo yüksek. Çocuklar tabii ki yoruluyor. Ama buna rağmen yine 1-0 öne geçmeyi başardık. Ve talihsiz bireysel bir hatadan dolayı da gol yedik. Son dakikada tabii çocukları hepsini gerçekten çok tebrik ediyorum. Mücadeleyi hiç bırakmadılar. Son saniyeye kadar devam ettiler ve son saniyede bulduğumuz penaltıyla maçı aldık. Güzel bir gün diyelim. Bütün bu olumsuzluklara rağmen herkese de çok başarılar diliyorum. Gökhan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Çok temiz bir maç ve takımı da çok iyi hazırlamış. Kendisini zaten başarısını her zaman destekliyorum. Herkese çok teşekkürler.
6 hafta geride kaldı hocam. 6 haftada en yüksek kalitede oynanan maç diyebilir miyiz bu maç için?
Nasıl?
6 hafta geride kaldı. 6 hafta içerisinde en yüksek kalitede oynanan maç diyebilir miyiz?
Tabii. Şimdi bir kişi eksik oynamanın tabii ki bir yükü de var. Bir de onu da göz ardı etmeyelim. Takımın ısınamaması, o psikolojik bir olumsuzluk da var. Ya her iki takım için geçerli tabii bunlar. Ama yine senin söylediğin gibi kaliteli, güzel bir maç oldu yani.
Teşekkür hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
I've been running through the jungle, I've been crying.